Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, burç burç 2023 yılına böyle niyet alıp kahve falı baktım. Şimdi sıra balık burcunda. Sizin için kahvemi içtim, fincanımı kapattım arkadaşlar. Ben güzel dilekler diledim. Sizler de güzel dileklerinizi de dileyebilirsiniz ve beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Hemen şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle fincanınızın içi, sizler de bakın dostlarım. Evet. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yüzükle gelen biri var direkt. Bakın şurada tam böyle fincanın dışında görünüyor. Sanki böyle yüzüğünü almış eline koştura koştura geliyor. Evlenmek istiyorum, evlenme teklifi, evlilik, evlilik konuşmaları, evlilik gündemi balık burçları için gerçekleşebilir. Ani bir şeyler olabilir. Aniden. Hatta şöyle söyleyeyim. Sanki ben ne hissettim biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle daha öncesinde ayrılık yaptığınız biri tekrar işte sizinle bir arada olmak istiyor ve evlilik niyetiyle geliyor olarak hissettim. Şöyle devam edelim. Evet. Kendi işinizi hep kendiniz hallediyorsunuz. Kendi işinizi kendiniz yaptıkça da güçleniyorsunuz, güçleniyorsunuz sevgili balık burcum. Gücünüzün karşısında diyor ki, yani etrafınızdaki insanlar çok şaşkın. Hani her şeyini kendi yapar. Her şeyini kendi başarır. Evine, ailesine, hayatına böyle güçlü bir şekilde sahip çıkar. Çevrenizdeki kişilere de hayranlık uyandırıyorsunuz yaptıklarınızla. Ve dostlarım, kocaman bir kuş çıkmış burada. O kadar büyük ki ya ve çok da güzel. Tabii bu ne demek? Çok ferah, çok güzel, büyük bir haber geliyor. Yani aldığınız haber arkadaşlar, belki uzun zamandır bekliyorsunuz bu haberi. Artık geliyor o haber ve siz çok seviniyorsunuz sevgili dostlarım. Zannetmeyin ki o haber, yani şimdi şöyle bir şey ben gördüm. Şimdi bu haber sizin beklediğiniz bir şey, güzel gelecek ama siz şey diyorsunuz. Şimdi bu haber gelirse tamam iyi güzel ama sonrası ne olacak? Sonrasını karmaşık gibi hissediyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, karmaşık değil sevgili dostlar. Sonrası ne olur dediğiniz, sonrası ne yaparım dediğiniz bir şey ama kötü olmuyor arkadaşlar. Olumsuz olmuyor. Olumsuzlukları aklınızdan çıkartabilirsiniz. Yani ben özellikle yüzük gördüm. Şimdi gelinlik görüyorum.
Hani hayırlara vesile olsun diyorum arkadaşlar. 2023'e niyet aldık. Balık burçlarına yüzükler, gelinlikler. Hani şu an beni izleyen bir erkek izleyicimse de yani tabii ki burada yine sizin partnerinizi temsil eder bu. Demek ki hani niyetiniz eğer böyleyse arkadaşlar evlilikle ilgili adımlar atılacak demektir. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda işlerinizle ilgili şöyle söyleyeyim. Bakın bir yıldız. Çok şanslı olacaksınız. Ama bu şansı sanki kendiniz yakalamış gibisiniz. Çok emek vermişsiniz. Yani 2022'de çok emek vermiş olabilirsiniz. 2021'de başlamış olabilirsiniz bunun için. Uzun süredir çabalamış olabilirsiniz. Kendi şansınızı belki kendiniz oluşturmak için çok çabaladınız. Elinizden geleni yaptınız ve 2023'te artık o şansı hayatınızda göreceksiniz sevgili balık burcu dostlarım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda size negatif hissettiren, ara bozuculuk yapan, bir şekilde kuyunuzu kazdığını düşündüğünüz, size düşmanlık ettiğini düşündüğünüz kim varsa dostlarım onu hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Net bir şekilde artık diyorsunuz ki gözlerim seni görüyor. Ben seni biliyorum. Nasıl bir insan olduğunu biliyorum ve ben artık bu noktadan sonra seni hayatımda istemiyorum diyorsunuz. Ve bir şekilde bu kişiden kurtuluyorsunuz diyorum arkadaşlar. Şöyle göz, göz bakın görüyorsunuz. Bu gözü ben şöyle yorumluyorum. Nazar değil. Etrafı aydınlık. Gözle ilgili şunu söylüyorum. Gözler üzerinizde olacak. Bu ne demek? Başarılarınız olacak, iyi bir şeyler yapacaksınız, güzel bir şeyler yapacaksınız. İnsanların takdirini toplayacaksınız. Başarılarınızla böyle belki parmakla gösterileceksiniz. Aa, evet işte yaptı, başardı, bir şeyleri toparlayabildi. Yani bunlar daha çok sizin gündeminizde olacak arkadaşlar. Yolda birisi olabilir. Yolda böyle sevdiğiniz biri olur. İşte onunla böyle uzun uzun telefon görüşmeleri gideceksiniz. O gelecek, siz gideceksiniz. Mesafeleri aradan kaldırmaya çalışacaksınız. Bunun için çabalayacaksınız. Çok umudunuz olmasa bile mesafeli olduğunuz yol, yani aranızda yol olan birisiyle artık bir arada olma ihtimaliniz yüksek. İkinci ay güzel. İkinci ayda özellikle güzel haberler, sevinçli haberler var sevgili balık burcum.
Ve şöyle de söylemek istiyorum. Bazı maskeler düşüyor. Çevrenizde maske. Siz biliyorsunuz, hissediyorsunuz da onları. O maskeler düşüyor. Sizin kanıtlamaya çalıştığınız belki birilerinin gerçek yüzü kendiliğinden ortaya çıkacak. Bakın ben demiştim diyeceğiniz çok şey yaşayacaksınız. Yani ben demiştim, ben söylemiştim dediğiniz. Haklı çıkacaksınız arkadaşlar. Bu önemli. Yani birilerine haklı çıkacaksınız. Belki de uzun süredir konuştunuz, söylediniz ama sözünüz duyulmadı, dinlenmedi. Ama haklı çıkacaksınız diyor sevgili dostlarım. Bir sevinç gözyaşınız var. Yakın dönemde çok sevineceksiniz. Bakın sanki bir evin temeli atılır gibi, bir yuvanın temeli atılır gibi. Belki bir ev alıyorsunuz, belki evleniyorsunuz. Ki ilk başta da böyle yüzük gördüm, güzel gelinlikler gördüm, yüzükler gördüm. Evlilikle ilgili bir gündem olabilir ya da bir ev alabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada birisi sanki ardını dönmüş gitmiş ama o kadar düşünceli ki. Sizi bir karmaşıklığın içerisinde bırakmış. Birileriyle belki yüz göz oldunuz. Yani yarı yolda bırakmış birisi, bakın ardını dönmüş. Bir boşluğa bakıyor. Aslında kuyusunu kazanlar var. Bakın onlara doğru ilerliyor. Ve sizin burada bir şeylerle uğraştığınızı görüyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. Bakın şurada küçücük görüyor musunuz? Aranızda bir iletişim olacak. Ve bu iletişimden sonra her şey değişebilir. Yani sizi belki böyle zorluklar yaşatmış bir kişi affedebilirsiniz bile. Bakın burada küçücük ama çok parlak görünüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir şeyler sizi tekrar bağlayabilir. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun destekleriniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.